Ne bakıyorsunuz hocam? Sizin buradan kafaya bir vuracağım var ya, görürsün. Ya bunlar gene uyuyor ya. Hocam da Amerikanlara bomba atacağız. Ana lan, yeni kişiler gelmiş. Türkiye'nin gerçek babası Osmanlı gelmiş. Osmanlı tokadı. Neyse. Osman niye tokat atılmaz? Türkiye için. Lan ne bağırıyorsun ya? Türkmenistan yok zaten. Yok lan, var. Ananı avradını. En aşağıymış. Sana amını. Oy. Lan ne yapıyorsun oğlum, istersen <clears throat> Lewandowski atlayışı yap ya, Allah Allah. Sana ne lan? Ya bak Türkiye, bak zaten senin kardeşinin, niye bana düzgün davranmıyorsun? Sen sor diye. Lan yeter yeter. Wash. Sabah sabah ne oluyor ya? Osmanlı uyandı. Uyandı zıpladı Türkiye. Uçta ananı avradı. Ne oluyor lan? Ya görüyorum sizi. Lan. Azerbaycan ne yapıyorsun? Dötün gözüküyor. Dötün gözüküyor lan. Allah'ım. Türkiye senin yüzünden yakalandı. Watch out. Kamerayı ters tutacağım. Ya hocam diğerlerini uyandırmayın lan. Sonra herkes başımı belaya sokacak. Çocuğun mışıl mışıl uyuyor. Ananı avradını yapma. Hiç çocuk böyle korkutmasını satayım. Ya sus, düzgün çocuğuma düzgün konuş. Ben senin gerçek babanım. Tamam da benim babam zaten Osmanlı değil mi? Ben ya eski Osmanlı. Eski Osmanlı. Osmanlı mı? Ne alaka? Yani ben mi diyecektim onu? Ya ben ona vuracağım, hemen vurdum. Watch Lewandowski, Lewandowski, watch out. Bak şimdi sana bir şey yapayım mı? Willy, Willy, Willy. Tam şaplaklık. Willy, Willy. Deli. Ananı.
Ne yapıyorsunuz ya? Bak Türkiye. Bak gene şaka yapma, tamam mı? Yok yok, şaka değil ya. Şaka yapmayacağım. Bak şimdi kulağına bir şey sor. Tamam. Söyle ama girme. Şunun kafanı kafanı yiyeyim. Ne oluyor lan? Lan bak, Türkmenistan uyuyor, sessiz olun. Oğlum benim babam uyanırsa fenadır. Bu Türkiye'nin babanın arabası, babasının arabası yakıyor. Bu ne oğlum? Ya benimkine bak ya, kamyonet aracı olmuşum, düşünebiliyor musunuz? Kimdi lan? Ayrıca hatırlayanlar yoruma sokayım. He, Türkmenistan babası. Eminim. Lan ne vuruyorsun? Vur, gel lan buraya. Lewandowski. Hayır hayır hayır. Of, hastanelik oldum. Ne yapıyorsun oğlum? Bir alt tarafı şöyle uçurduk adamı ya. Allah Allah. Lan sen ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Aman. Aman. Lan vurma oğlum. Vurma. Vurma sana oğlum. Niye vuruyorsun? Oh, şimdi de ben hastaneli kurdum. Ay. Oğlum biraz sessiz uyanın. İşte şimdi sıçtı. Babamı uyandırsınız. Of, herkesi uyandırdın. Aferin oğlum. Kafana Lewandowski ateşi zor. Gerizekalı. Allah belanı vermesin. Osurduk be, güzel. Ulan çocuğuma ne yaptın oğlum, ne yaptın? Anan avradı. Neyse oğlum. Hocam bu şimdi karıştırıyorum. He, Türkmenistan. Ne haber lan? Watch. Ya hocam babam uyanmış. E, ne yapayım? Nerede ki babam? Ya benim babam hala uyuyor. Bakın şimdi. Oğlum senin baban benim ya. Ay.
Baba uyan! Allah Allah! Öyle taktikler yapmışsındır. Baba uyan, hala uyuyor. Ya oğlum ne bağırıyorsun? Ne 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 ne? Allah Allah. Lan ne? Osman tokadı. Lewandowski. Pua. Ah. Kazanan Azerbaycan. Tabii ki. Ya bana da uçan tekme attın ya. Allah Allah. Bu nasıl bir iş ya? Ne bileyim ben hocam. İş iştir. Ne yapayım? Bu du dın dın dıdın çın dın dın. Ne bakıyorsun? Lewandowski atacağım. Hemen hemen. Ya hadi boş yapmaya da artık şu Amerika Rusya ordusunu koparak ya. Ama ben söyleyeyim. Ben söylüyorum oğlum, hareket etmiyorum. Ama hocam bizim nükleer bombamız niye yerde? Yerde sürünüyor. Ya biz ne yaşıyoruz anasını satayım ya. Benim gene jetpack'ım var. Gene uçabiliriz. Ne oluyor lan? Hocam nükleer bombayı aldım. Bir de ışınlanma gücüm var. Hadi araya sokarsın. Benim de mega turbom var. Ben şurada biraz şey yapacağım. Ulan patates kızartması Lewandowski. Ya ben de geliyorum. Ben çocuğumun yanına geçeceğim. Pusu koruyoruz. Pusu pusu. Hadi ışınlanıyoruz. Bir, iki, lan hayır beni bekleyin. Üç. Bay bay. Allah belanı vermesin ya. Neyse benim de turbom var. Gidiyorum. Oğlum niye ışınlandık lan biz? La ben ne bileyim baba. Ne oluyor lan? Oğlum sen gel. Oğlum ben sonradan geldim. Ne oluyor oğlum? Ben de gelmişim lan. <laughs> Lan Türkiye. Oğlum görmedim mi her yer? Karınca böcek dolu hep. Küçük küçük nükleer bombalar bırakıyorlar da. Onlar büyük olarak patlıyor lan. Lan bak burayı da esir etmişler. Bakın her yerde karınca var. Bak şurada da var.
Gidiyorlar yavaş yavaş da biz nasıl yok edeceğiz oğlum? Oraya çok kızı şey gelmiş, bir sürü önce gelmiş. Tamam tamam. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde bekleyeceksiniz mecburen. Lan kamerayı ne uçak tek atıyor baba. Kameranın ne suçu var baba? Rezil olduk baba. Oğlum bana ne vuruyorlar? Civan duşi pu. Nya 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 pu. Şunun dilimi çıkaracağım. Böyle şöyle dolanayım. Arkadaşlar, bir sonraki bölümü bekleyeceksiniz. Bay bay.